Adana'yı çekeyim biraz. Adana'nın nesi meşhur İsmail?
Adana'nın kebabı, bicisi, bici bici.
Necisi? Bici ne?
Ee, Karsambaç'ın değişik bir versiyonu.
Karsambaç?
Onu da bilmiyorsun.
Onu da bilmiyorum.
Kara pekmez koyuyorlar, karıştırıyorlar. Onları karsambaç.
Ha şey diyor, kar helvasını diyorsun sen.
Helal olsun yani.
Ha.
İşte şalgamı var, şırdanı var.
Şırdan yemeği mi?
Şırdan e, mumbarın biraz büyüğü oluyor, öyle söyleyeyim.
Mumbarın ha.
Yani daha açık tarif ettim.
Ha. Böyle güzel, temiz bir şehir. Aşırı sıcak bir şehir. Ama gördüğünüz gibi Adana'da da trafik kurallarını hiçe sayıyorlar. <laughs> Bu caddenin ismi ne mesela biliyor musun?
Burası Turgut Özal diyebiliriz.
Ha. Burada da mı var ya, her yere devlet başkanlarının isimlerini koymuşlar yani.
Evet.
Sanki isim isim bulma zorluğu çekiyorlar.
Çiçek böcek ismi varken.
Ha, değil mi? Çukurova Belediyesi Toros Kapalı Semt Pazarı. Aa, semt pazarı. Bak burayı görmeyi isterdim ha. Yakın mı sana?
Ee, müsait bir zamanımızda geliriz.
Tamam. Veyahut da sen işinden gücünden olma. Ben kendim de gezerim yani. Taksiye binerim, derim ki götür beni şeye, şuraya.
Olmaz.
Ama güzel, bu cadde güzel, temiz. Hmm. Şimdi dükkana mı gidiyoruz?
Şu an e, biraz bir şeyler yiyelim.
Ha, bir şeyler yiyelim diyorsun.
Aha. Karnımız doyduktan sonra dükkana gideriz.
Hı hı. Dükkana gideriz, daha sonra vergi dairesi.
Evet.
Belki diyorum ki, ama yok canım, ben Hatay'da olmuş olacağım. Benim yarın vergi dairesinden tutanak işi gelirse tutanağı alır giderim dedim. Güzel buralara. Yani şu kısım.
Bu muhit evet daha Kuzey Adana olarak geçiyor burası.
Bu muhit daha elit. He?
Burası Kuzey Adana.
Kuzey Adana.
Hı hı. Yani o çarşının
Bu şey nehir nerede?
e, nehir şöyle şu çaprazda kalıyor.
Evet, o altı minerali
Oraya şurası orası çok sıcaktır. Akşam güzel oluyor o nehir dediğin yer.
neresi? Ha.
Bu şey Ekim ayında şu sıcağa bak ya.
Evet.
Yani İstanbul'un şey ayı gibi. Ee, nedir? Hemen hemen en, en sıcak ayı gibi şuraya.
En sıcak ayı gibi ya. En sıcak ayından daha sıcak.
Hiç kar yağmaz değil mi buraya?
Ben küçükken ortaokulda yağmıştı bir defa.
Hmm.
Onda da aşağı indik, hepsi erimişti yani.
Adana'dayız. Hasan Usta diye bir yer var. Buranın McDonald's'ı galiba.
Adana Fest.
Hmm. Çok büyük bir yer. Aşağısı da öyle öyle. Futbol sahası büyüklüğünde neredeyse. İsmail'le burada. İsmail'in İstanbul'daki iş yerine bir kez olsun gitmiş değilimdir. Güya mali müşaviriyim. <laughs> Ama Adana'da nasip olacak.
İnşallah.
<laughs> Bu nar ekşisi. Ee, çiğ köfteyi nar ekşisine bandırıp öyle yiyorlar. İlginç bir yöntem.
Ya bize böyle farklı bir şeymiş gibi niye gösteriyorsun ya? <laughs> Bunlar böyle yaparlar ha.
<laughs> Evet. Bura e, farklı bir memleket. Şu an dışarıda İstanbul'un Temmuz sıcağı gibi bir sıcak var. Oysa ki ayın e, on sekiz, on sekiz Ekim iki bin on iki.
on yedi Ekim, on sekiz Ekim.
Yani hava serin olması gerekiyor normalde ama baya baya bir sıcak yani. Burada kar durmuyormuş zaten. Yakıt derdi de yok buranın.
Niye?
Var mı?
Ha, kışın ısınma için.
He, yok.
Yok. Bir tüple iki tüple bir kış geçiyor.
Evet. Bir, bir dakika bir şey. Veyahut da elli saniyede daha birleştiririm. Meşhur Adana kebabı. Şimdi Adana'da yiyeceğiz. Bakalım tadı nasıl? Göreceğiz. Bir Adana olarak tadına güveniyorsun yani.
Tabii. Hasan Usta'da her şey güzeldir her zaman.
Kefilsin yani. Evet. McDonald's Usta.
<laughs>
Hasan McDonald's. <laughs> Başka şubesi var mı buranın?
Var bir tane var. Baraj yolunda var.
Ha. Yani Adana'ya gelirken mutlaka Hasan Usta'ya gelin, orada kebabı yiyin yani.
Gelince Hasan Usta'ya var, çok kebapçı var da ben burayı seviyorum yani.
Ama burası daha şey, daha nezih, daha temiz yani.
Daha eski, daha bilinen, daha popüler.
Hmm. Evet. Burası çok böyle gizemli bir lokanta Adana'da.
Ne yapıyorsun?
Ha?
Ne yapıyorsun?
Yasak mı? <laughs> Eee, lokantanın ilginç bir yönü var. Bu lokantanın ismi yok. Hatta yemeklerin dahi ismi yok. Az önce geldi, adam sordu.
Yemekler yok.
Dedim neyiniz var?
Yemekler yok.
Kasten sordum. Burada sadece bir çeşit yemek var dedi. İsmail de dedi ki dört tane istiyor. Kaç? Sekiz mi?
sekiz, dört, dört, sekiz.
Dört, dört, sekiz. Böyle enteresan bir şey. Adam buraya müşteri çekmek için isim koymamış. Bir ikincisi e, yemeğin adı yok.
Ama hava güzel yani otan.
Tamamen ha otantik, evet.
Güzel.
Adana'da neresi burası semt olarak?
Gazipaşa.
Gazipaşa semti. Evet. İlginç. Müşteri çekmek için enteresan bir yöntem.
Adam
Gizem. Gizemi kullanıyor. <laughs> De gizemli yemeğimiz geldi. Lavaşın içerisinde büyük ihtimalle bak şeyin kokusunu alıyorum. Bir kere köri sosu var bunda. Kokusunu aldım. Ondan sonra büyük ihtimalle zerdeçal da var.
Güzel ama ya.
Evet.
Vallahi güzel ya.
Sabancı Camii'ne geldik Adana'da. Ee, altı minareli. Orta Doğu'nun en büyük camilerinden birisiymiş.
Sadece Orta değil, Orta Doğu değil, Orta Doğu ve Balkanların en büyük camisi.
Yok canım, daha neler. Bu Sultanahmet'ten büyük olamaz.
Öyle. Balkanlar diyorum.
Ya gerçi yarın göreceğiz de. Büyük mü?
Sultanahmet mi?
Ha, Sultanahmet mi?
Güldürme beni Mehmet abi.
Diyorsun.
Evet. Aramızda yaklaşık bir e, dört yüz, üç yüz dört yüz metre var.
Hmm. Şu nehrin adı ne?
Seyhan Nehri.
Seyhan Nehri.
Hı.
Gerçi yarın geleceğiz. Cuma namazını burada kılacağız ama e, gerçekten ışıl ışıl. Ağustos böcekleri halen ötüyor. Ağustos ayı geçmiş olmasına rağmen. <laughs> Ama hava çok güzel. Çok güzel şu şey. Gündüz gibi çok sıcak değil. Değil mi?
Evet.
Adana'nın şeyi, Gordon boyu. Deniz olmayınca nehirle idare ediyorsunuz yani.
Aynen canım aynen.
Hmm.
Karşıdaki Optimum Alışveriş Merkezi.
Optima, evet.
Ha, yeni yapıldı.
Nasıl şey geçiyor?
Ve Adana yeni, ya da o konularda kendini daha yeni yeni geliştiriyor alışveriş merkezleri konusunda.
Evet. Çok güzel.
Ha, burada benim fotoğraf resmi çeksene abi ya.
Çekeceğim, çekeceğim. Beni de çek. Böyle bir güzellik olamaz ya. Neresi burası?
Çatalan Köprüsü.
He?
Çatalan Köprüsü. Baraj burası ya. Nehir falan değil.
Net köprüsü dedin?
Çatalan Köprüsü.
Çatalan. Peki bura şey Adana'ya e, çok yakın.
Evet. Baraj oluyor işte bu. Seyhan Barajı.
Şu karşıda da köprü var. Gördüğüm kadarıyla değil mi?
Evet. Hı-hı.
Hmm, çok güzel. Köprü çok şu şey gözüküyor buradan da ama sanatsal bir şey değil.
Yok.
Betonarme tarzında bir şey galiba.
Ama şeyden daha uzun yani.
Hmm. Şu karşı dağlar şey mi?
Hmm.
Toros Dağları mı ne orası?
Şu hemen karşısı mı?
He.
Yok canım. Toros Dağları ufuklarda gözüken dağlar.
Hmm. Vay be, çok güzel. Çatalan Köprü Barajı.
Manzara muhteşem ya. İsmail bize Çatalan Barajı'nın yanında.
Kahvaltı için geldik ama şu anda serpme kahvaltı.
Su niye böyle şey? Yeşil.
Yosunlar herhalde.
He?
Yosunlar.
Yosundan değil mi? Ama çok hoş ya. Renk müthiş, insanı dinlendiriyor yani. Kahve kokusu var.
Nereye oturalım?
Yani o güneş olmaz. Şu tarafa oturalım.
Evet, şuraya oturalım.
Hı hı. Ha? Yok yok hayır. Şöyle suyu görelim yani. Şu köprüyü möprüyü görelim. Canım deniziniz varmış yani şimdi.
Deniz değil, baraj. Ha? İnternetten almıştık.
E neyse işte.
Ha?
Ne? İnternetten mi aldın? Neyi? Rezervasyon mu? Ne yapıyorsun be? Çoban Dede türbesinin olduğu yer. Dedelerden ve babalardan bir türlü kurtulamadık. Diyorsun buralar senin sevdiğin yerlerden. Ha?
Evet.
<laughs>
Şuraya.
Yani sala okunmaya başlandı. Hoca diyor bayağı bir içli diyor. <laughs> En tepeye mi çıkacağız? Ha.
Bilmiyorum ki, ben ilk defa geliyorum.
Çıkalım. Bu ne? Şu şeyde koy var galiba değil mi?
Hı hı.
Sanki burada deniz varmış gibi bir şey var değil mi? Hava var. <laughs>
Ne var mı?
Deniz varmış gibi bir şey var.
Evet. Deniz zaten. Ne
Öyle mi kandırıyorsunuz kendinizi? Çatalan Barajı'nın arka tarafı.
Burada türbe var. Çoban Dede türbesi. Çoban Dede türbesi. Çoban mıymış bu adam?
Hiç karışmadım. Kimse bilmiyorum.
Yani müşerref olmadık diyorsun da.
Ama
Manzara muhteşem.
güzel yerde uyuyor yani.
Evet. Manzaranın keyfini çıkarıyor diyorsun.
Allah mekanı cennet eylesin, değil mi?
Evet. Rahmetli pek iyi bir adamdı. Çoban Dede türbesinden aşağıya bakış bu.
Yok, teşekkür ederim. Hiç benim ilgimi çekmiyor. Alo.
Manzara muhteşem. Çatalan Barajı'nın kenarında bir yerde durduk.
Ben geçtim. Ya nasıl kolay?
Adana'nın meşhur dondurmaya benzer tatlısı bıcıyı tadacağız. Ve biraz konuştururuz şeyleri. Nedir bu bıcının şeyi, malzemesi?
Dur getirelim.
Malzemesi karsambaç, buz.
Karsambaç. Kars, kar yani kar mı?
Şey nişastanın e, pişmiş hali.
Ha.
Heh.
Şey değil mi? Kar değil mi? Kar, kar helvası.
Üzerine buzu rendeliyorsun, kar şekline dönüştürüyorsun.
Ha, yoksa dağdan kar mar geldiği yok yani.
Yo, nerede babam karı nereden bulak?
<laughs> Adana gibi sıcak bir yerde nerede bulacağız diyorsunuz.
Aynen öyle.
Hmm. Evet.
Oraya mı oturdun? Yaparken gö- çekebilir miyim?
Tabii tabii.
Hı hı.
Kameraya mı çekiyorsunuz yoksa?
Kameraya evet.
Siz nereden geliyorsunuz?
Hı. İstanbul.
Ha, oturun biz getirelim ya başlarken.
Haberlere falan çıkmaz değil mi?
Niye çıksın haberlere ya?
Şey. He.
Haberlere çıkan böyle kamerası mı olur?
He.
<laughs>
Haberlere çok.
Evet tamam.
Onu hiç.
Karsambaç şeyden dedi değil mi? Nişastadan mı dedi?
Nişastadan.
Ha, bu nişastadan yapılmış Adana'da karsambaç denilen daha çok şekere benziyor.
Bunu
<laughs> Hı.
şekerde. Bu soğuduktan sonra dolaba katarlar.
Hı hı. Hı hı.
Dolapta kalıp haline gelir.
Ondan sonra kesersiniz bu hale gelir.
Keseriz lokma gibi.
Hmm.
Buzda rendeleriz.
Aslen Adanalı mısın sen?
Aslen Adana'mız.
Hmm, tamam. Bunlar ne? Pekmez falan mı?
Onlar yok suyu.
Onlar gıda boyası.
Gıda boyası.
Evet.
Ha, şeye yani renk vermek için.
Evet.
Ha, tamam.
Sen eldiven verin.
Evet. Bunları doğru mu?
Bu ne?
Bunları doğuracağım mı?
Hmm.
Doğramış doğramış. Yeter lan. Bir tane daha vereceğim. Onlara iki çay, bir sütlü lokma.
Tamam. Tamam.
Evet meşhur Adana'nın kar helvası.
Karsambaç.
Karsambaç diyorlar.
Fazla mı olsun, nasıl olsun?
Ee, bana yeter o kadar.
Tamam.
Arkadaşa da herhalde.
İstanbul'dan mı geldiniz?
Evet İstanbul'da.
Oralısınız.
Oralıyım evet. Ha şimdi ince olsun, bol olsun evet.
Buzu nasıl olsun sizin? Bol olsun.
O rendelediğiniz içe mi geçecek şimdi? O şeyin aletin aparatın içine geçiyor değil mi?
İçini, rendenin içini.
Ha, evet.
Böyle
Evet enteresan.
güzel bir şekilde kar gibi oluyor.
İstanbul'da böyle bir yer açmak ister miydin?
E tabi imkanımız olsaydı açar. Elimizden tutan biri olsa.
Hmm.
Şimdi ben izinden geldim. Askerdeyim.
Askerdesin ha.
Evet.
Anladım.
Teyzeme yardım edin öyle.
Ha teyzen oluyor bu.
Evet.
Hmm. Karı elde etmiş oldun.
Tabi.
Onun altına bakabilir miyim?
Bıçağı var.
Bıçağı var. Ha. Bu özel mi yapılıyor?
Keskin. Kırım bu. Tabi.
Ha.
Güzel bir şekilde.
Evet. Evet. Karlar da tamam. O çok olmadı mı? Nasıl yiyeceğiz onu biz?
Onu açacağım ortasını.
Kalanı cebine koy götür.
<laughs> Öyle mi? Ya olabiliyor mu öyle? <laughs>
Yapacak.
İstanbul'da yok mu abi benim?
Yok hayır. Ben ilk kez böyle bir şey duyuyorum yani bici bici.
O zaman şey yapalım.
Allah Allah.
Açalım orada bir yer.
İstanbul evet.
<laughs> Bakalım tadını beğenirsem neden olmasın. <laughs>
Ortak açarız.
Orada yer bulmak biraz zor.
Evet. Hmm. Niye bici bici demişler?
Adı öyle.
Adı öyle.
Kim koyuyor? Ama ilginç bir ismi var. Bici bici. Mesela bici biciciye gitmek istiyoruz. Nasıl diyeceğiz?
Bak şurada dernek var. Lavhasının resmini çek madem merak ediyorum.
Derneği mi var?
Evet.
Nerede?
Ay yan tarafa bak. Gel gel dernek var.
Şimdi yapılışını kaçıracağız.
Hı?
O ne?
Bu pudra şekeri.
Pudra şekeri. Ha. Pudra şekeri koyacaksın şimdi.
Evet.
Aa, evet. Hmm.
Bu da gül suyu.
Evet.
Tatlandırıcı.
Tatlandırıcı. Gül suyu. O gıda boyası bu.
Gıda boyası. Meyve ister misin?
Tamam şu bitsin gelip çekeceğim.
Meyve ister misin?
Evet ben istiyorum. Arkadaş meyvesiz istedi.
Evet. Biliyorum. Bilgin.
Wow. Şimdi o renk verecek. Ha.
Bici bici deyip de geçmeyin.
Hı?
Bici bici deyip de geçmeyin.
Evet. Cici bir şey diyorsunuz yani. Bici aynı zamanda cici.
Yani. Bilmiyorum artık. Cici bici.
Altları hazır mı teyze?
Burada
Hı. Hmm.
Biz unuttuk, teyzeye kaldı bulalım.
Hmm.
bir şey olmaz.
Servise hazır şimdi.
Hazır.
Ha, tamam.
Şuradan.
Derneği kim kurmuş?
Dernek.
Ha, şurası.
İstanbul'da mı geliyorsun abi sen?
Evet.
Neresinde?
İki telli.
Bugün ben de geldim İstanbul'a.
Geldiniz mi?
He. Ben Kenan, Kenan Evren'de askerim.
Nereye? Nerede?
Şeyde, e, Maltepe'de Kenan Evren var ya küçük abi.
Ha, karşıda Asya yakasında. Tamam. Biz Avrupa yakasındayız. Dernekleri bile var burada. Bakacağız tadına. İsminiz?
Şey yapalım.
İkram. Hmm, tamam. Şimdi bici bicinizi bir tadalım bakalım. Bici bicimiz geldi. Ne tadıyor bak. Ama dur ilk. Bugün ayın on sekizi miydi? on sekiz Ekim, on dokuz Ekim iki bin on iki Cuma, Adana ee, Merkez Camii ya da diğer adıyla Sabancı Camii. Sabancıların çok büyük bir katkısı var maddi anlamda bu camiye. O yüzden Sabancı Camii de deniliyor. Şurada otel olacak galiba. Şurada mı git? Fark etmez. Ya buralar güzelmiş ya. Adana'da yaşardım aslında. Sıcağı olmasa tabii. Evet.
Adana. Galiba yeni yeni gelişiyor buralar. Hmm. Gibi. Buralar daha güzel, temiz.
Evet. Antakya'ya doğru yola çıkıyoruz.